Ne diyor doktorlar?
Ha, iyi diyor. Büyük badire atlattı tabii yani. Dinlenmesi lazım.
Müdürüm ülkemde tedavi olacağım falan demiyor değil mi? Ya zaten bu halde seyahat edemez de.
Yok yani konuşmadık öyle bir şey.
Hı.
İstemedi yani daha.
Nereye gidiyor canım? Kim titreyecek üstüne böyle Almanya'da?
Tabii canım. Böyle yoğun bir bakımı nerede bulacak?
Tabii herhalde. Refakatçi falan zor yani oralarda. Değil mi usta?
Ya burada biz neyin derdindeyiz? Siz ne anlatıyorsunuz beyler ya? Nevres yok, Tarık yok. İkisi birbirinin peşinde. Biz hepsinin peşindeyiz. Elimizde bir iz yok. Ya hala Nadia mı? Bravo vallahi ya, bravo.
Haklısınız müdürüm. Yani siz bu arkadaşların kusuruna bakmayın. Bunlar yaşlandıkça biraz dedikoducu oldular. Çenelere düştü. Sizle bir ilgisi yok.
Selin, sen bize laf mı soktun?
Aa.
Soktu soktu soktu. Sokarca bu. Net soktu.
Abi,
Ayıp gerçekten ya. Hem biz bilmiyor muyuz işin ciddiyetini, ha?
abi bozulma aşk olsun. Ben öyle mi dedim ya?
Yok yok.
Ciddi onu demek istedim. Hani aynı şey dedim.
Bunu mu anlatıyorsun Selin? Tarık'ın ciddi olduğunu bilmiyor muyum ben? Ha, bilmiyor muyum?
Biliyorsun tabii, bilmez olur musun canım ya?
Abi.